Merhaba arkadaşlar. Bugün size 9. sınıfın önemli konularından bir tanesi olan kümeler konusunu anlatacağım. Küme, iyi tanımlanmış nesneler topluluğudur. Kümeler A, B, C gibi büyük harflerle gösterilir arkadaşlar. Kümeyi oluşturan nesnelere ise eleman adı verilir ve E ile gösterilir. Nasıl bakalım arkadaşlar şimdi? A elemanıdır A kümesinin. B elemanıdır A kümesinin. C elemanı değildir C kümesinin arkadaşlar. Bu da nedir? Eleman değildir demektir. Eleman değil. Şurası elemanın simgesi, bu eleman değilin simgesidir arkadaşlar. Kümenin tanımına iyi gelirsek arkadaşlar, iyi tanımlanmış nesneler topluluğudur diyor arkadaşlar. Bir kümeyin tanımı iyi tanımlanmış olması gerekiyor arkadaşlar. Yani sana göre, bana göre değil, herkese göre aynı olmak zorundadır. Mesela sınıfımızdaki gözlüklü öğrenciler bir küme belirtir arkadaşlar. Mesela işte son yapılan tyt sınavında sınıfımızda işte matematik netinden 5 net üzeri alan herkes dediyse bu bir küme belirtir. Kim bul gelirse gelsin bu sınıfa matematikten 5 net üzeri yapan kişileri bulabilir. Ama şöyle bir şey söylesem ben size arkadaşlar. Sınıfımızdaki çalışkan öğrenciler bir küme belirtmez. Neden? Bir kişi matematik dersinde çalışkandır. İşte Türkçe dersinde çalışkan olmayabilir. Ya da zekilik, ya da güzellik, ya da yakışıklılık arkadaşlar bir küme belirtmez. Aşağıdaki topluluklardan kaç tanesi küme belirtir diye bir soru. Okulumuzun çalışkan öğrencileri. Arkadaşlar bu bir küme belirtmez demiştik. Çalışkanlık, zekilik, güzellik bir küme belirtmez. Türkiye'nin en kalabalık 5 şehri. Evet, bu bir küme belirtir arkadaşlar. Nedir? Herkes bakıldığında, kaynaklara bakıldığında Türkiye'deki 5 tane en kalabalık şehri bulabilir. Sıfırdan küçük doğal sayılar. Sıfırdan küçük doğal sayı olmadığını herkes bilir arkadaşlar. Yani bu bir boş küme olarak sayılır arkadaşlar. Bu bir kümedir. Bu da bir kümedir arkadaşlar. 5 tane asal sayı. Bu bir küme değildir. Neden? Ben 2, 3, 5, 7, 11'i seçerim. Bir başka arkadaşınız da arkadaşlar 17, 23. Değil mi arkadaşlar? 29'u alabilir. Bir başkası gider 103'ü alabilir arkadaşlar. Fark etmez. Herkese göre farklıdır. Bu da bir küme belirtmez. Demek ki burada iki tane ifade bir küme belirtirmiş. Aşağıdakilerden hangisi bir küme belirtmez? Yine benzer bir soru. Sınıfımızdaki gözlüklü öğrenciler küme belirtir. Okulumuzun öğretmenleri küme belirtir. Türkiye'nin J ile başlayan illeri. Arkadaşlar bu da küme belirtir. J ile başlayan ilimiz yok ama herkes J ile başlayan bir il olmadığını bilir. Sınıfımızdaki yakışıklı öğrenciler arkadaşlar. Bu bir küme belirtmez arkadaşlar.
Kümeler 3 değişik biçimde gösterilir. Birincisi liste biçiminde gösterimden arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar küme işaretinin içerisine elemanların arasına virgül konularak gösterim tarzına liste biçiminde gösterim denir. Mesela B kümesi nedir arkadaşlar? A, B, C gibi gösterimdir. Bir örnek var karşımızda. 15'ten küçük asal sayılar. 15'ten küçük asal sayılar neydi arkadaşlar? 2 vardı, 3 vardı, 5 vardı, 7 vardı değil mi arkadaşlar? 11, 13 gibi sayılardı. Hangisinde mevcut arkadaşlar? Burada 11, 13 yok. Burada zaten 0 var, 1 var arkadaşlar. Olmaz. Burada oluyor mu? Evet, burası değil mi arkadaşlar? Şurada 9 var. Bu ondan gidecektir. Burada 14 var ve 1 var. Ondan gidecektir. Sayısının rakamları liste biçiminde gösteriniz. Arkadaşlar bir kümenin içerisinde aynı eleman yalnız bir kere gösterilir. O halde bu sayı gösterilirken arkadaşlar küme şeklinde gösterilirken 0'ı alırız. Bir tane var. 2 tane 1 var arkadaşlar. Ben sadece bir tanesini alırım. Daha sonra 2 tane 2 var arkadaşlar. 2'yi alırım. 2 tane 3 var. Bir tanesini alırım arkadaşlar. Daha sonra 4 ve 5 var. Aralarına virgül konularak yazılır arkadaşlar. Bu şekilde yazılamaz. 0, 1, 2, 3, 4, 5 hangi şıkta arkadaşlar? A şıkkında mevcuttur. Venn şemasıyla göstereyim arkadaşlar. Kümenin elemanlarını kapalı bir eğri içerisinde önlerine nokta konularak gösterim tarzında biz Venn şeması şeklinde tarzında gösterim diyoruz arkadaşlar. Mesela bir A kümesi olsun arkadaşlar. Bu da A, B, C'den oluşan bir küme tarzında. Ankara kelimesinin harflerinden oluşan küme hangisidir? 3 tane A var arkadaşlar. Biz bir tanesini kullanmak zorundayız. Öyle değil mi arkadaşlar? Bir tane N var, bir tane K var ve bir tane de R var arkadaşlar. Biz buna istediğimiz küme ismi de koyabiliriz. Bu da hangi şıkta mevcut? D şıkkında mevcut arkadaşlar. Ortak özellik yöntemi. Arkadaşlar bizim kümemizin elemanları çok sayıdaysa sonlu ya da sonsuz olabilir. Fark etmez de. Biz bunların her birini tek tek yazmaktansa ne yapıyoruz arkadaşlar? Ortak bir özelliği varsa biz bu şekilde gösteriyoruz. X öyle ki X 5'ten küçük sayma sayısıdır demek arkadaşlar. Biz bu kelimeyi nasıl gösteririz? Sayma sayısı 1, 2, 3, 4 tarzında göstermek yerine bu şekilde de gösteririz. Mesela bir B kümesi diyorum arkadaşlar. Diyorum ki işte yılın ayları. Tek tek yazmaktansa Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran diye yazmaktansa arkadaşlar diyoruz ki X öyle ki X yılın ayları. Bunu bu şekilde yazdığımızda arkadaşlar nedir? Herkes tek tek Ocak, Şubat, Mart olduğunu herkes anlayabilir. Öyle değil mi arkadaşlar? Bir örneğimiz var. Rakamlardan oluşan kümenin ortak özellik yöntemi aşağıdaki hangisidir? Rakamlar. Rakamlar neydi arkadaşlar? Cep telefonumuzun üzerindeki sayılardı. Yani 0, 1, 2, nokta nokta 9'du.
0 ile 10 arasında doğal sayılar. Arkadaşlar eşitlik yok. Bu da 1, 2, 3, 9'a kadar var. 0 olmadığı için bunu alamıyoruz. Burada ne diyor arkadaşlar? 0'dan küçük doğal sayılar. 0'dan küçük doğal sayılar deyince arkadaşlar burası oluyor. Ve cevabımız B şıkkı oluyor arkadaşlar. Diğerleri de zaten dikkat ederseniz olmayacaktır. Hiçbir elemanı olmayan kümeye boş küme denir arkadaşlar. Boş küme bu sembollerden bir tanesiyle gösterilir. Bazı arkadaşlar şöyle yapıyor arkadaşlar. Dikkat edin. Bu bir boş küme değildir değil mi arkadaşlar? Bu bir elemanlı bir kümedir. Bu yanlış bir gösterimdir arkadaşlar. Boş küme ya buyla ya da bu sembolden biriyle gösterilmek zorundadır. Aşağıdakilerden kaç tanesi boş kümedir diye sormuş. Hemen bakalım teker teker arkadaşlar. Burada x'in doğal sayı olduğunu söylüyor. X kare eşittir 5. X eşittir arkadaşlar artı eksi kök 5 geliyor. Ama bu da ne diyor? Doğal sayı. Doğal sayı mı arkadaşlar? Değil. Demek ki burası bir boş küme. Buna bakalım arkadaşlar. X kare eşittir 9 olacaktır. X eşittir artı eksi 3. Gördüğünüz gibi iki elemanlı bu boş küme değildir arkadaşlar. İki basamaklı rakamlar arkadaşlar. İki basamaklı rakam yok. Demek ki bu bir boş küme. 3 metreden uzun insanlar olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Boş küme. Türkiye'nin C ile başlayan illeri var mı? C ile başlayan il yoktur arkadaşlar. Nedir bu da? Boş küme. Demek ki 1, 2, 3, 4 tane bizim boş kümemiz varmış bu soruda arkadaşlar. Evrensel küme üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri kapsayan arkadaşlar kümeye evrensel küme denir ve E harfiyle gösterilir arkadaşlar. Burası bir A kümemizse evrensel küme kümeyi kapsayan ve bu şekilde gösterilen kümeye biz evrensel küme diyoruz gençler. Eleman sayısı bir doğal sayıya eşit olan kümeye sonlu küme, sonlu olmayan kümelere ise sonsuz küme denir arkadaşlar. Mesela rakamlar kümesi neydi arkadaşlar? 0, 1, 2, nokta nokta 9. Gördüğü gibi arkadaşlar 10 tanedir. Demek ki bu sonlu kümedir arkadaşlar. Ama nedir? Doğal sayılar kümesi. Doğal sayılar kümesi sonsuz bir kümedir arkadaşlar. Aşağıdaki kümeleri sonlu, sonsuz ya da boş küme olarak sınıflandırın diyor. Tek tek bakalım. Rasyonel sayı. 1 bölü 3 ile 1 bölü 2 arasında arkadaşlar sonsuz tane ne vardır arkadaşlar? Rasyonel sayı vardır. Eksi 3 ile 5 arasında tam sayı neler var? Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 var arkadaşlar. Zaten sayılı nedir bu da? Sonlu bir kümedir arkadaşlar. 1 bölü 7 ile 2 bölü 3 arasında hiç tam sayımız yok. Demek ki bu bir boş kümedir. Dikkat ederseniz arkadaşlar 2, 4, 6, 40'a kadar çift sayılar sonlu bir kümedir. Şunu çözmeye çalışalım arkadaşlar. X kare eksi 4. Neyin karesi eksi 4 reel sayılarda arkadaşlar? Hiçbir şeyin. Demek ki bu da boş bir kümedir gençler.
Bir A kümesinin eleman sayısı SA ile gösterilir arkadaşlar. Mesela A kümemiz ne olsun arkadaşlar? 1, 2, 3 olsun. SA nedir arkadaşlar? Burada 3'tür. Size bir soru. Boş eleman sayısı kaçtır arkadaşlar? S boş nedir arkadaşlar? 0'dır. Zaten neydi? Elemanı olmayan kümeye boş küme demiştik biz. Olduğuna göre A kümesi kaç elemanlıdır? Arkadaşlar bu soruda çok hata yapıyorsunuz. Dikkat edelim. Eksi 9 ile 10 arasındaki doğal sayılar kaç tanedir diyor arkadaşlar. Doğal sayı. Doğal sayılar kaçtan başlıyordu? 0'dan. 0, 1, 2, 3 nokta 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 10 değil mi arkadaşlar? Aman ha. Eksi 2, eksi 3, eksi 4'leri almayalım. O halde burası kaç olacaktır? Toplamda arkadaşlar 11 tane sayı olacaktır arkadaşlar. Haydi devam edelim. Kümeleriyle ilgili aşağıdakilerden kaç tanesi doğrudur diyor arkadaşlar. A kümesinin en büyük, A kümesinin en küçük elemanları toplamı 124'tür. A kümesi 9 ile 105 arasındaki asal sayılarmış. Bunun en küçük elemanı kaçtır arkadaşlar? 11 değil mi? 13 nokta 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 gidiyor. Kaça kadar? 103'e kadar gidecektir arkadaşlar. En küçükle en büyüğünün toplamı 103 artı 11 ne yapar arkadaşlar? 114 yapar. Demek ki bu da 124 diyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. B'nin en büyük ve en küçük elemanları toplamı 100'dür. Arkadaşlar B ne diyor? 5 ile 95 arasında 4 ile bölünen sayılar diyor arkadaşlar. Bakıldığında 8 değil mi? 12, 16 nokta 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 92'ye kadar olan sayılar. En küçüğüyle en küçüğümüz 8. En büyüğümüz kaç arkadaşlar? 92. İkisini toplarsak 100. Bu demek ki doğrudur arkadaşlar. A ile B kümesinin ortak elemanı yoktur. Arkadaşlar 4 ile bölünen hiçbir asal sayı yoktur. Dolayısıyla bu iki kümenin hiçbir ortak elemanı yoktur. B kümesinin eleman sayısı 22'dir. Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar o halde? Bunun en küçüğü 8'di, 12'ydi, 16'ydı değil mi? Nokta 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 92 idi. Bu aradaki sayıları biz nasıl buluyorduk arkadaşlar? Terim sayısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark artı 1 ile bulunuyordu. Kaç yaptı burası? 84 yaptı. Bölersek 21, 1 daha 22. Demek ki bu da doğru. Kaç tanesi doğruymuş arkadaşlar? 1, 2, 3 tanesi doğruymuş. Haydi devam edelim güzel insanlar. Kümesiyle ilgili aşağıdaki ifadelerin kaç tanesi doğrudur? Eleman sayısı 5 tane. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5 tane doğru.
A elemanıdır A'nın. Evet arkadaşlar dikkat edin. Direkt kendisi olmak zorundadır elemanda. Doğru. B elemanıdır. Arkadaşlar bu şekilde bir eleman var mı diye bakıyoruz. Bakın bu şekilde değil. Şekil olarak bakıyorsunuz. Aynı şekil değil arkadaşlar. Dolayısıyla bu olamaz. C elemanı değildir A'nın. Evet arkadaşlar C diye bir eleman yok. Bu da doğru. A, B elemanı değildir. A, B tam tersi elemanıdır. Bu da yanlış arkadaşlar. Demek ki kaç taneymiş? 3 tanesi doğruymuş gençler. Kümeleriyle ilgili olarak aşağıdan hangisi doğrudur? Eşittir. Hemen şunu bir hatırlayalım arkadaşlar. A ve B kümesi eşit ne demek? Bir kümenin bütün elemanları eşitse arkadaşlar, bütün elemanları eşitse biz buna eşit küme deriz arkadaşlar. Eşit küme. Ama eleman sayıları aynıysa, mesela bu 1, bu 2 olsun. B kümesi de arkadaşlar A'ya B olsun. Eleman sayıları aynıysa biz buna ne deriz arkadaşlar? 3 çizgiyle gösteririz bu şekilde. Denk küme deriz arkadaşlar. Denk küme. Eleman sayıları aynıysa denk küme, tüm elemanlar eşitse eşit küme. Hangisi yanlıştır diyor. A ile B kümeler eşittir. Bakalım. Eşit. B yok arkadaşlar, dikkat edin. Aynı şekilde eleman olmak zorunda, karşılığı yok. Demek ki bu ifade yanlıştır. Direkt ilk şıkta cevabını bulduk arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Boş küme sembolü ve sembolü ile gösterilir söyledik. Sonlu kümenin eleman sayıları sayılabilir çokluktadır. Evet, sonlular sayılabilir arkadaşlar. Evrensel küme üzerinde işlem yapılan tüm kümeleri kapsar. Tabii evrensel kümenin tanımı zaten. Okulumuzun öğretmenleri sonludur. Evet, sonlu sayıda öğretmenimiz vardır arkadaşlar. A kümesi ise SA 0'dır. Hayır arkadaşlar, ben buna dediğim gibi arkadaşlar burada SA 1'dir. Bu boş kümenin işareti değildir arkadaşlar. Dikkat edelim lütfen bu gösterime. Bir A kümesi verilmiş. Bir de B kümesi verilmiş arkadaşlar. B kümesi şu şekilde tanımlanıyor. A kümesinden bir X, A kümesinden tekrar bir Y alınıyor ve çarpılıyor. Bu çarpımlar arkadaşlar B kümesinden oluşturuyor. Ben A kümesinden 0 alırsam B kümesinden hangi sayıyı alırsam alayım 0, 0, 0, 0 olacaktır değil mi arkadaşlar? 0'dan 0'ı çarp, 0'dan 1'i çarp, 0'dan 2'yi çarp, 0'dan 3'ü çarp, 0'dan 4'ü çarp, hepsi de 0 olacaktır. Kaç tane? 5 tane 0 olacaktır. A'dan mesela 1'i alsam, A'dan 1'i alsam arkadaşlar. A'dan 1'i aldım. Teker teker hepsini çarparsam 0 olur, 1 olur, 2 olur, 3 olur, 4 olur değil mi arkadaşlar? X olarak 2'yi alsam ve teker teker çarpsam yine 0 olur, 2 olur, öyle değil mi? 4 olur, 6 olur, 8 olur.
A'dan bu sefer 3'ü alsam arkadaşlar yine 0 olur, 3 olur, 6 olur, 9 olur ve 12 olur arkadaşlar. 3 kere 0, 3 kere 1, 3 kere 2, 3 kere 3, 3 kere 4. Bir de son kez 4'ü alıyorum arkadaşlar. 4 kere 0, 0, 4, değil mi? 8, değil mi? 12 ve 16. Şimdi buradan kaç tane eleman oluşturacağız arkadaşlar? 0'ı bir tane. 1'i alıyorum. 2'yi bir tane alıyorum. 3'ü alıyorum. 4'ü alıyorum. Başka arkadaşlar 6'yı alıyorum. 8'i alıyorum. 9'u alıyorum. 12'yi alıyorum ve 16'yı alıyorum. Ve bir küme oluşturuyorum arkadaşlar. Bu bizim B kümemizdir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane elemanımız olacaktır arkadaşlar B kümesinde. Alt küme önemlidir arkadaşlar. Buraya lütfen dikkat edelim. Bir B kümesindeki her eleman aynı zamanda A kümesinde elemanı ise B'ye A'nın alt kümesidir denir. Arkadaşlar bu şöyle okunur. B A'nın alt kümesidir. B A'nın alt kümesi arkadaşlar. Şu sembol ise arkadaşlar tam tersi A kapsar B diye okunur arkadaşlar. Dikkat edin. B A'nın alt kümesidir bu sembolde arkadaşlar. B alt kümesidir A'nındır bu grafikte arkadaşlar sembollerde. Özelliklerine bakalım. Daha önce dediğim gibi bu sembol B kümesi A'nın alt kümesidir şeklinde okunuyor. Bu sembol A kümesi B kümesini kapsar diye okunuyor arkadaşlar. Şu sembol nedir o halde? Alt kümesi değildir demek arkadaşlar. Şu iki madde çok önemli. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Her küme kendisinin alt kümesidir arkadaşlar. Lütfen bu iki maddeye dikkat edelim. Buraya yıldız koyalım arkadaşlar. Her küme evrenselin alt kümesidir. Tabii ki de evrensel en büyük kümemizdir arkadaşlar. A, B'nin alt kümesi, B de C'nin alt kümesi ise otomatikman A, C'nin alt kümesidir arkadaşlar. A, B'nin alt kümesi, B de A'nın alt kümesi ise arkadaşlar A ve B eşittir. Şu da önemli, yıldız koyalım. N tane eleman olan bir kümenin arkadaşlar 2 üzeri n tane alt kümesi vardır. Şöyle bir soru. Bir A kümemiz olsun gençler. 1, 2, 3. Kaç tane alt kümesi vardır desem arkadaşlar hemen ne yapıyoruz? 3 elemanlı olduğu için 2 üzeri 3'ten kaç tane? 8 tane alt kümesi vardır arkadaşlar. 8 tane alt kümesi vardır. Peki bu elemanlar alt kümeleri bulun desem. Alt küme arkadaşlar küme işaretiyle gösterilir. Bakın tek tek yazılmaz. Buraya 1 diye yazamayız arkadaşlar. Küme işaretiyle gösterilir. 2 mesela alt kümesidir. 3 nedir arkadaşlar? Alt kümesidir. Başka 1, 2 alt kümesidir. Başka 1, 3 alt kümesidir arkadaşlar. Başka 2, 3 alt kümesidir. Var mı başka arkadaşlar? Evet. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Boş küme her kümenin alt kümesidir. Başka her küme kendisinin alt kümesidir arkadaşlar. 1, 2, 3 şeklinde yazılı. Toplam gördüğünüz gibi 8 tane alt küme vardır arkadaşlar.
Yandaki şemaya göre aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur? B kapsar C'yi. B kapsar C'yi yanlış arkadaşlar. B daha küçük bir küme. A kapsar B'yi. A kapsar B'yi. Hayır arkadaşlar. A daha küçük bir küme. B C'nin alt kümesidir. B C'nin alt kümesidir. Kesinlikle doğru bir ifadedir arkadaşlar. Yandaki şemaya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Dikkat edelim, yanlıştır. C B'nin alt kümesidir. C B'nin alt kümesidir. İfade doğru ama yanlış soruyor bize arkadaşlar. A B'nin alt kümesi değildir. Evet, birbirinden dikkat ederseniz farklı kümeler arkadaşlar. Doğrudur ama bize yanlışı soruyor. A kapsamaz B'yi. Doğrudur ama yanlışı soruyor arkadaşlar bize. C alt kümesidir A'nın. C A'nın alt kümesi değildir. Dikkat edin arkadaşlar, bunlar ayrı kümedir. Demek ki bu ifade yanlış bir ifadedir. 1-2 kümesinin bütün alt kümelerinin hangisine verilmiştir? Az önce de yapmıştık arkadaşlar buna benzer bir soruyu. 1, 2. Tek elemanın alt kümesi. Bakın arkadaşlar tekrar söylüyorum. Alt küme küme işareti içerisinde gösterilir. Başka boş küme, başka kendisi olacaktır arkadaşlar. Zaten 2 üzeri 2'den 4 tane alt kümesi olacaktır. Hangi şıkta doğru verilmiş arkadaşlar? C şıkkında doğru verilmiştir. Kümesi ile ilgili ifadeler hangisi doğrudur? A alt kümedir A'nın. Hayır. Bakın gösterim olarak yanlış. Bu böyle olsaydı doğru olacaktı arkadaşlar. Fakat yanlıştır. C'de arkadaşlar sembol bu var. Bu yine yanlış arkadaşlar. Buraya bir tane daha küme işareti olsaydı arkadaşlar bu doğru olacaktı. Bu da yanlış. Arkadaşlar küme sembolü zaten yok. Direkt yanlış. E sembolü içerisinde alt kümesidir A'nın. Evet arkadaşlar direkt sembol var. İfademiz doğrudur arkadaşlar. Haydi bakalım. Kümesinin alt kümelerinden bir aşağıda hangisi olamaz? Boş küme her kümenin alt kümesidir. A, C, E. A, C, E var. Alt kümesidir. Her küme kendisinin alt kümesidir. A, B, Ç var. Ç bu da yok arkadaşlar. Dikkat edin. Bu alt kümesi olamaz. Kümesinin kaç tane alt kümesi vardır? Kaç elemanlı? 1, 2, 3, 4, 5. Demek ki S A'mız nedir arkadaşlar? 5. Alt küme sayısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Biz 2 üzeri n'den buluyorduk. Yani 2 üzeri 5'ten kaç gelecektir arkadaşlar? 32 gelecektir arkadaşlar. Devam edelim hadi bakalım. Kümesinin kendisi hariç alt kümesi. Arkadaşlar bunun özel bir ismi vardır. Bir kümenin kendisi hariç alt kümelerine öz alt küme denir arkadaşlar. Öz alt küme. Öz alt küme şu şekilde bulunur sayı olarak arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin öz alt küme sayısı 2 üzeri n eksi 1'den bulunur arkadaşlar. Kaç tane öz alt kümesi vardır diye soruyor. Öncelikle neyi bulmamız lazım?
1, 2, 3, 4, 5 elemanlı. 2 üzeri 5 eksi 1'den arkadaşlar 32 eksi 1'den kaç yapacaktır? 31, yani D şıkkı yapacaktır arkadaşlar. Eleman sayısı 3 artırıldığında alt küme sayısı 112 artan arkadaşlar. Eleman sayısı 3 artırıldığında alt küme sayısı 112 artan küme kaç elemanlıdır? N elemanlı olsun arkadaşlar kümemiz. Eleman sayısını 3 artırdığımda n artı 3 olacaktır. Bunun alt küme sayısı 2 üzeri n. Bunun alt küme sayısı arkadaşlar 2 üzeri n artı 3 olacaktır. Bu ifadeden bu ifadeyi çıkardığımızda 112 olacakmış. Hemen bakalım arkadaşlar. 2 üzeri n artı 3 eksi 2 üzeri n eşittir kaç yapacaktır? 112 yapacaktır arkadaşlar. Şurayı düzenleyelim. Burası 8 tane 2 üzeri n eksi 2 üzeri n olacaktır arkadaşlar. 112. Burası 7 çarpı 2 üzeri n eşittir 112 yapacaktır. 7 ile 112'yi sadeleştirirsek arkadaşlar 2 üzeri n eşittir 16 yapacaktır. N buradan kaç gelecektir arkadaşlar? 4 gelecektir. Kümesinin kaç tane alt kümelerinin kaç tanesinde A eleman bulunur, B eleman bulunmaz, A eleman olur, B bulunmaz. Dikkat edin, bu çok karşımıza gelen soru tarzlarından bir tanesidir arkadaşlar. Biz bu soruları çözerken ben kümeyi yazarım arkadaşlar. Kaç? A, B, C, D, E arkadaşlar şurası D, F ve G. Bulunur da dese bulunmaz da dese bunu kaldırıyorum arkadaşlar. Geriye kaç tane eleman kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 üzeri 6 yapıyorum. Yani arkadaşlar 64 tane alt kümesinde A bulunur arkadaşlar. Buraya bakalım. A, B, C, D, E, F ve G. Hemen baktık, B eleman olarak bulunmaz. Sildik arkadaşlar. Geriye kaç tane eleman kaldı? 6 tane. 2 üzeri 6 eşittir 64 yapacaktır arkadaşlar. Hemen buraya bakalım. A, B, C, D, E, F. Bulunur da dese, bulunmaz da dese kaldıralım. 1, 2, 3, 4 tane kaldı. 2 üzeri 4'ten arkadaşlar kaç yapacaktır? 32 yapacaktır. Bir de buna bakalım. A, B, C, D, E ve F. Hemen C ve D birlikte bulunur. Bulunur da dese, bulunmaz da dese kaldırıyoruz. Geriye kaç tane eleman kaldı? 4 tane. 2 üzeri 4'ten kaç yaptı arkadaşlar? 32 yaptı. Veya da biraz farklı arkadaşlar. Veya şöyle düşünüyoruz. Normalde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 değil mi? 2 SA'mız 7 elemanlı bir küme.
7 elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi vardır arkadaşlar? 2 üzeri 7 tane alt kümesi vardır. Biz buradan A, B, C, D, E, F ve G. C ve D'nin bulunmadığı 2 üzeri 5 taneyi çıkarırsak arkadaşlar cevabı buluruz. Nasıl? Bir daha şöyle bir düşünelim arkadaşlar. Tüm alt kümelerimiz 2 üzeri 7 tane. C ve D'nin bulunduğu arkadaşlar 2 üzeri 5 tane. Bu ifadeden bu ifadeyi çıkardığımızda mutlaka ya C vardır ya D vardır ya da ikisi vardır. Veya denilen ifadelerle arkadaşlar sonra da bu şekilde yaparsanız daha iyi olacaktır. Bu da 128 eksi 32 gelecektir arkadaşlar. Eski tarihte çıkmış bir sorudur arkadaşlar bu. Şöyle A, B yapalım. Alt kümesidir. K'nın eşitlikte var. Alt kümesidir. A, B, C, D ve E. Arkadaşlar K kümesi A, B'yi kapsarsa şöyle düşündüğümüzde mutlaka içerisinde A, B olmalı arkadaşlar. Öyle değil mi? Mutlaka A, B olmalı. C, D, E'den C, D ve E'den arkadaşlar bir tanesi olabilir. Sadece C, sadece D, sadece E olabilir. Ya da iki tanesi olabilir arkadaşlar. Ya da üç tanesi de olabilir. Doğru mu? Şu C, D, E'nin alt küme sayısı yani 2 üzeri 3 kaç tane arkadaşlar? 8. 8 tane farklı yer eleman buraya koyduğumuzda arkadaşlar bu aralığı sağlıyor ve cevabımız doğru oluyor. Sadece C gelebilir. Sadece E gelebilir. Sadece mesela C, D gelebilir. D, E gelebilir. Yani bunun alt kümesi kaç tane ise cevabımız o olur arkadaşlar. Boş kümenin kaç tane alt kümesi vardır? Alt küme sayısı nasıl buluyorduk arkadaşlar? 2 üzeri n ile. S boş neydi arkadaşlar? S boş 0'dı değil mi? 0 yerine yazarsak 2 üzeri 0'dan kaç gelecektir? 1 gelecektir. Boş kümenin de bir tane alt kümesi vardır. O da hangisidir arkadaşlar? Kendisidir. Kümelerine göre aşağıdaki hangisi yanlıştır? Arkadaşlar doğal sayı, sayma sayısı, tam sayı, rasyonel sayı, reel sayı. Zaten bunu yaparsak arkadaşlar N artı değil mi? Böyledir. Şurası N'dir arkadaşlar. Ondan daha büyük ne vardır arkadaşlar? Z vardır. Buradan daha büyük ne vardır arkadaşlar? Q vardır. Buradan daha büyük ne vardır arkadaşlar? Reel sayılar vardır. N alt kümesidir Z'nin. N alt kümesidir Z'nin. Bu doğru arkadaşlar. Q kapsar N'yi, Q kapsar N artıyı doğru arkadaşlar. R kapsar Q'yu doğru arkadaşlar. Q N'nin alt kümesidir. Görüldüğü gibi yanlış bir ifadedir gençler.
Kümesi için aşağıdaki sayı kümelerinden hangisi eşit olsa K kümesi sonsuz olur. Yani diyor ki arkadaşlar A yerine ne yazarsak burası sonsuz bir küme olur. Buraya ne yazarsak arkadaşlar zaten eksi 1 doğal sayı olmadığı için zaten boş küme olur arkadaşlar. Z yazarsak bu aralıkta ne var arkadaşlar? Zaten tam sayı yok. Öyle değil mi arkadaşlar? Bu da yok. R artı. Artı olduğundan kaynaklı arkadaşlar burada pozitif bir reel sayı yok. Bunu da yazamayız. Ama Q yazarsak arkadaşlar bu arada sonsuz tane rasyonel sayı mevcuttur gençler. Gençler çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Lütfen bol bol soru çözün ve mümkün olduğu kadar arkadaşlar evde kalın.